2026 yılı asgari ücretin netleşmesinin ardından gözler memur ve emeklilere çevrildi şimdi. Peki bu konudaki beklenti ne yönde? Neler konuşuluyor? En düşük emekli maaşı ne kadar olur? Uzmanlar bu konuda neler söylüyor? Şimdi şöyle bakalım, biz de konuşacağız. A Haber muhabiri Filiz Uçan Savaş ve konuğu bizi bekliyor ayrıntıları aktarmak için. Günaydın Filiz, sözü hemen size bırakayım.
Günaydın Merve Özkan, teşekkür ediyoruz. Evet, sizler de aktardınız. Geçtiğimiz günlerde bilindiği üzere asgari ücret belli olmuştu ve 28.075 liraya yükselmişti. Tabii gözler artık memurların ve emeklilerin alacağı zam oranına çevrildi. Tabii burada hesaplama farklılığı oluyor. Çünkü memur ve emeklisinin maaş zammı farklı hesaplanırken SSK ve Bağkur'un farklı hesaplanıyor. Tüm detayları, beklentiler neler, bize enflasyon oranları neyi gösteriyor? Konuğumuzla birlikte konuşacağız tüm bu detayları. Yanımızda sosyal güvenlik uzmanı Serkan Kundakçı var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Filiz Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Ben aslında biraz bahsettim, yani farklı hesaplanıyor ama nasıl o hesaplanma şeyleri nasıl oluyor, hem onu sizden öğrenelim hem de şu anki rakamlara baktığımızda tahmini olarak bize maaşlar neyi gösteriyor?
Şimdi dediğiniz gibi asgari ücretin açıklanmasıyla beraber gözler 5 Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamına çevrildi. Çünkü açıklanacak enflasyon rakamı hem SGK ve Bağkur emeklileri açısından hem de memur ve memur emeklileri açısından bir parametre ifade edecek. SGK ve Bağkur emeklileri açısından ne olacak? Tabii ki açıklanan enflasyon rakamı 6 aylık rakamla beraber gerçekleşmiş olan rakam direkt maaşlara yansıyacak. 5. ay itibariyle Kasım ayında biliyorsunuz 0.87'lik bir artış oranıyla aslında piyasada birazcık bir enflasyonun düşüşle karşılaşmıştık. O dönemde Kasım sonu itibariyle 5 aylık enflasyon farkımız 11.21 oldu açıklanan enflasyon rakamıyla beraber. Bu ne demek? SGK ve Bağkur emeklileri açısından bu oranın cepte olduğunu söyleyebiliriz. Yani gerçekleşmiş bir rakam, bunun üzerine Aralık ayı farkı eklenecek. Hali hazırda şu an Aralık ayı enflasyonu sıfır çıksa dahi 16.881 lira olan en düşük emekli maaşının 18.773 lira, 17.000 lira olan maaşın 18.900 lira, 20 binlerde olan maaşın da 22.242 liraya çıkacağını söyleyebiliriz. Ama tabii ki dediğim gibi bu Kasım ayında gerçekleşmiş olan rakama göre hesaplanan fark. Bunun üzerine bir Aralık farkı da gelecek. Bir sonraki grafiğe geçersek eğer, tabii ki Merkez Bankası'nın piyasa katılımcı anketine göre yapmış olduğu bir enflasyon hesabı da var. Aralık ayı itibariyle beklenen 31.17. Eğer bu rakam gerçekleşirse katılımcı anketi rakamına göre ortalama SGK ve Bağkur emekli maaşının %12.42 artacağını söyleyebiliriz. Tabii ki Aralık ayında açıklanacak 5 Ocak'taki rakamı da görmemiz gerekiyor. Eğer 31.17 bandında, yani buralarda eğer rakam seyrederse en düşük emekli maaşının 16.881 liradan %12.42 artışla 18.977 liraya çıkacağını söyleyebiliriz. Tabii ki bu rakamlar yine dediğim gibi beklenecek rakamlara, açıklanacak rakamlara göre değişebilir.
Tabii memur ve memur emeklileri için baktığımızda bir toplu sözleşme zammı devreye giriyor. Yani enflasyon rakamıyla beraber onlara ilave bir toplu sözleşme zammı geliyor. Bir de biliyorsunuz toplu sözleşme zammında 1000 lirada bir ilave ödeme yapılacak 2026 yılı içerisinde. Bu senaryoya göre baktığımızda 0.87 Kasım ayı enflasyonumuz ve yıllık bazda 31.07 zaten gerçekleşmişti enflasyon rakamına göre. Buna göre kesinleşen 5 aylık farkımız 17.57. Bu SGK ve Bağkur emeklilerinden farkı dediğim gibi toplu sözleşme zammı geliyor. İlave 1000 TL'de seyyanen zam alacaklar yapılan anlaşmaya göre. Daha sonraki grafiğe baktığımızda şu anda gerçekleşmiş olan rakama göre 59.376 liralık en düşük memur maaşının 1000 lira ilave ödemeyle 60.376 liraya çıkacağını söyleyebiliriz. Yani eğer ki gerçekleşen 5 aylık enflasyon farkına göre memur emeklisi için de 26.654 lira olarak hesaplanıyor en düşük emekli maaşı. 1000 lira ilave ödeme ile beraber 27.654 lira, tabii ki bunlar Kasım ayı gerçekleşen rakamlara göre. Bir sonraki grafiğimizde yok. Burada gerçekleşen rakamlara göre böyle. Eğer ki şey olursa dediğim gibi enflasyon rakamı, evet enflasyon rakamı 31.17'ye gelirse memur ve memur emeklileri için hesaplama yeniden yapılacak.
Bir enflasyon farkı daha bekliyoruz.
1000 lira seyyanen ödeme ile beraber rakamların tekrar hesaplanacağını ve netleşeceğini de söyleyebiliriz.
Artık o zaman biz bir sonraki enflasyon farkını 5 Ocak'ta.
5 Ocak'ta, 5 Ocak günü açıklanacak. Net rakamlar ortaya çıkacak. Onunla beraber yeni rakamları da hep beraber göreceğiz. Bunlar dediğim gibi 5 aylık farka göre kesinleşen ve enflasyon farkını da beklenti anketine göre 31.17'ye göre hesapladığımızda gerçekleşmesini beklediğimiz rakamlar olarak karşımıza çıkıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yanımızda sosyal güvenlik uzmanı Serkan Kundakçı vardı. Kendisiyle de aslında detayları konuştuk. Şu an için aslında 5 aylık enflasyon farkına göre ortaya çıkan rakamlar bunlar. Elbette ki artık 6 aylık enflasyon farkını görebilmek için 5 Ocak tarihi oldukça kritik. Orada da aslında son enflasyon farkı alınmış olacak ve böylelikle hem memurların hem de emeklilerin maaş zammı da belli olmuş olacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.